Bas. Bırak. Bir daha bas. Bırak, bırak, bırak. Duydun mu sesi?
Duydum.
İn aşağı. Gel kardeş gel. Merhabalar. Arabanın motor inmesi lazım. Sesi duydun mu?
Duydum. Neyi var arabanın?
Neyi yok ki? Duydun işte sesi. Motor yemiş araba. Motorun komple inmesi lazım.
Usta ne yap et? Bu arabayı bugün tamir et. Bugün memlekete yola çıkacağım.
Merak etme. O iş bende. Sen şimdi git, 2 saate gel. Hallederiz.
Tamam ustam. Eline sağlık.
Salih, oğlum arabayı kaldırın. Salih, araba askıda kalsın. Lastiklerini de sök. Dışarıda bekle. Adam gelince bana haber verirsin oğlum.
Tamam usta.
Hadi bakalım. Cafer, yalnız 100.000 yaz oğlum. Bak Cafer, bu zamanda kafanı çalıştırırsan sobanın yanında çalışırsın. Çalıştırmazsan arabanın yanında çalışırsın.
Usta müşteri geldi.
Kalkın lan kalkın kalkın. Ver şu faturayı bana. Post makinesini al gel.
Usta hazır mı bizim?
Oo, hoş geldin. Hazır olmaz mı? Saat gibi yaptık. Bak 5 adam çalıştırdım. Lastikleri de söktük.
İyi de usta lastikleri niye söktün?
Niyesi mi var ya? Yola gideceğim demedim mi?
Dedim.
Söktük. Aksları, diskleri, her şeyi değiştirdik. Araba komple sıfırlandı. Hatta zamanın olsa boyayacaktık bile.
Borcumuz ne kadar usta?
İşçilik dahil yalnız 100.000.
100.000 mi?
He.
Usta araba kalsın biz otobüste gideriz.
Yürü. Anca gidersin. <laughs>